Oğlum yaktın lan beni, yemin ediyorum. Yemin ediyorum var ya, beni yaktın yaktın. Ne uyku düzenim kaldı, ne sağlığım kaldı, ne psikolojim kaldı, ne huzurum kaldı. Oğlum yedin bitirdin beni. Sen bana bir daha kimseye güvenmemeyi öğrettin. Sen bana bir daha kimseye inanmamayı öğrettin. Bana kahpeliği sen öğrettin. En kral okulda bunun dersini veremezler. Sen bana hayatımdaki en müthiş dersi verdin. Gözümüzde koca dünyada bir tane var. Aslında sen de bunları çok iyi biliyordun. Zaten ben çok fazla gereksiz ümit bağladım. Ne olacaktı? Gece benle sabahlara kadar konuşan kadın bir başkasıyla konuşmayacak mıydı? Benle beraber bir şeyler paylaşan insan yarın bir diğeriyle paylaşmayacak mıydı? Ben zannettim ki bana özel. Hayır, alakası yok. Enayilik bende. Ben öyle zannettim. Ama sen bu dünyada bana en iyi dersi veren insansın. Sen bu dünyada benim gözümü açan insansın. Ben senin sayende hiçbir insan evladına güvenemiyorum.